Kim kullandı?
Selam, ben Ahmet, kanalımıza hoş geldiniz. Biz Cuma Dağcıları gece gelip kamp yapanları rahatsız ediyoruz.
En büyük zevkimiz bu.
<laughs> Büyük zevkimiz bu. Selam, biz Cuma Kampçıları. Kampçıları mıydı, dağcıları mıydı?
Merhaba. Hiç fark etmez.
Hiç var.
O zaman başla. Selam, biz daha isim bulamadık ama yine de kanalımıza abone olup.
Böyle yapınca başa mı alıyor?
<laughs> Yani bilmiyorum, bütün YouTuber'lar böyle yapıyor.
He.
<laughs> Bazıları da böyle yapıyor. <laughs> Selam. Ya biz... Buyur bacım, dinliyoruz.
Şimdi sen bizi buradan çıkarttın ama.
Ha, çıktığımız yer de şurası.
Buradan değil, aşağıdan çıkarttı.
Nasıl çıkacağız? Nasıl ineceğiz?
Bir şekilde ineceğiz.
<laughs> Valla ben <laughs> şu ceketlerden paraşüt yapmayı düşünüyorum.
Yalnız 1,5 saattir şurada oturuyoruz ha. 1,5 saattir.
Paraşütler aşağıda kaldı. Neden almadık?
Neden, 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 neden?